etmiyorsun. O kadar da kötü değil ya. Haksızlık bu.
E olabilir, ben her türlü fanteziye ayak uyduruyorum, sana ne?
Ama bu bir hakaret değil mi yani?
Ama hayır değil, talep bu yani. Talepler doğrultusunda şekil alıyorum, su gibiyim.
Talep vereceğim.
Keyif benim keyfim ayol.
Kolu
Aa. <laughs> TikTok.
Mika yuva yıkarsın.
Bir kere çift tıklayın, şu Onur'u bir yeneyim ya.
Yuva yıkarsın.
Bir kere şu Onur'u yenme keyfi bir yaşayayım. Bir tane delikanlı bana bunu yaşatsın ya.
Bak. on beş aydır TikTok'tayım. altı yedi aydır ben bunu transbrey zannediyorum. Değilmiş. Transbrey değil arkadaşlar.
Öyle de öyle de ya. Sonra çok üstüme geliyorlar. Ne olursun öyle de varmış de, kocamanmış de. Kablolu yayınmış, benim hoşuma gidiyor.
Yok yok. Sonra da benim, benim üstüme geliyorlar. O yüzden bu yük benim üstümden gitsin arkadaşlar. Normal kendisi e, kadın. Gördüğünüz üzere. Biraz ateşli, azgın, abuk subuk hareketleri var. Neden böyle bilmiyorum. Ne derdi ne olduğunu bilmiyorum.
Şey, Şangoz, kocamı kaybettim o yüzden.
Kocanı mı kaybettin?
Evet.
E bu yenisini ne olacak?
İki ay önce kocamı kaybettim. Ondan sonra oldu. Ne oldu?
Yenisini bulursun birazdan.
İşte buldum, yanımda var bir tane.
Bakayım. Ya şunu ne olur.
Kocamın en yakın arkadaşı. Kocamın en yakın arkadaşı.
<laughs>
Kocamın yokluğunu göstermiyor.
Mika, az önce Kekeç'ten P K'daydım.
Efendim. Hı.
dört yüz K falan geldi bana. Çok böyle zıplıyorum, hopluyorum. Karşı taraf kaç attı biliyor musun bana?
Kaç attı?
Bir buçuk milyon.
Kekeç kendine mi atıyor lan? <laughs> Allah anlamıyorum.
Bir buçuk milyon ya. Az önce yaşandı.
Bu yapılır mı? Ya bu Onur Sermik'e yapılır mı yani?
Oldu.
Ayıp ya. Vallahi.
yirmi üç tane winim vardı, sıfıra düştü ya.
Hı.
Yani bu nasıl bir şey biliyor musun? Mika, donma sakın.
Hı. Yok donmadım ayol, seni dinliyorum.
Donuyor musun?
Kız yok donmadım, seni dinliyorum ya.
Ya altı ay sonra seninle görüşüp erken çıkmak gibi bir şey. O kadar ki mutsuz hissediyorum kendimi şu an. O haldeyim yani tam.
Allah belanı vermesin senin. Ay bu durum hep başıma geliyor. Yemin ederim sana. Hep başıma geliyor.
Aşkım.
Ya Allah senin belanı ver. Sakalını kes bari be. İğrenç tipsiz.
Nasıl istiyorum?
Sen, sen kablolu istemedin mi?
Allah senin belanı vermesin ya.
Sen kablolu istemedin mi? Ben geldim işte. Rabia'dan ayrıldın mı? Ayrıldıysan bir görüşelim.
Ya defol.
<laughs> Evde parti var, yanlış anlamayın.
Ya Mika bu nedir ya?
O her şekli giriyor. Sıkıntı yok.
Mika buna şey yapmıyorsun işte.
Oluyor oluyor, her türlü şey giriyor. Problem yok. Sıkıntı yok. Tam istediğim kıvamda. Ya TikTok ya.
Majesteler abi teşekkür ederim. Bir daha gösterir misin? Mika bir daha gösterir misin arkadaşı?
Göstereyim. Sakallarını kestireyim eğer sakalı sevmiyorsan, yapışmasın değmesin falan diyorsan hemen keser.
Majeste.
Merak etme, ben sana gelirken her türlü tıraşım olacağım.
Ben sakalı sev.
A- alttan, üstten, her yerden tıraş olacağım sana gelmeden.
Ramazan davulu seni. Allah seni kahretsin.
Bir tane daha.
Bunu sikerim de diyemiyorum yanlışlar diye. <laughs> Bak seni kötü yaparım ha.
Yap sen bana neler yaparsın da işte.
<laughs>
Mükrem'in ne yaptığını bana da yapsan.
Sana yapacağıma keser.
Bir Mükrem'in ne yaptığını bana da yap diyor oğlum. Ne bu dedikodu lan?
Mükrem'in elini bile tutmadım. Allah Mükrem'in de belasını versin. Allah Mükrem'in de tutmadım.
Vallahi çocuğun adını Onur Sermik koymuş aşkım.
Bana bir şey tuttursana. Sen bana tutturursun bir şey.
<laughs> Tamam tutturursun.
Ne tutturacağım sana ya?
Sana tutturan tutturmuş der misin şuna?
Seni kahretsin. otuz saniye yok tamam.
Son saniyeler ya.
Mika.
yirmi yedi. Şu Onur'u yenemeyeceğim ben bir kere bile be.
Mikacığım. Mikacığım ne olursun yaşadığın hayatın hakkını ver lütfen. Ne olursun.
Bebeğim sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle buyur.
Memleketin yüzde, memleketteki erkeklerin yüzde seksen dokuz nokta dokuzunda telefon numarası var. Hayırlı akşamlar.
Diyorum. Ben hariç. Bende yok ama. Gerisi benim yok.
Neyse. Bir saniye yok dedi. Bir dakika Onur'u aşağıdan WhatsApp'tan yazar